Tekrar merhaba. Erdal, YouTube'a erişimin engelli olduğu günlerde pek çok kişi D N S ayarlarını değiştirip siteye bir şekilde girebilmişti.
Hı hı.
Şimdi yine benzer bir problem yaşıyoruz. Bazı sitelere giriş e, engelli durumda.
Doğru.
Bu D N S ayarları nasıl değiştirilebiliyor?
Çok kolay. Windows'ta denetim masasına yine girmemiz gerekiyor. Pek çok ayarı yaptığımız gibi yine denetim masasına girip burada ilgili bölümden D N S adreslerini yeniden tanımlamamız gerekecek. Bunu yapmak için öncelikle denetim masasından Ağ ve internet ayarları bölümünü buluyoruz ve oradan da Ağ ve paylaşım merkezine giriyoruz. Hemen karşımıza bağlaştırıcı ayarlarını değiştirin gibi bir bölüm çıkacak. Buraya tıkladığımızda hemen kablosuz veya kablolu bağlantı seçeneklerini göreceğiz karşımızda. Hangisini kullanıyorsak, örneğin kablosuz bağlanıyorsak kablosuz ağ bağlantısının, bağlantısının üzerine sağ tıklıyoruz. Özellikler kısmına giriyoruz çıkan menüden. Özelliklere tıkladığımızda karşımızda bir pencere çıkacak. Bu pencereden internet protokol sürümünü seçiyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken altı ve dört vardır. dördü seçmemiz gerekiyor. Üzerine tıkladığımızda iki defa karşımızda bir başka pencere belirecek. Burada da D N S sunucu adresini otomatik olarak alt şeklinde işaretli olan kısmı değiştirip hemen altındakini seçiyoruz. Aşağıdaki D N S sunucusu adreslerini kullan sekmesini işaretliyoruz. Burada da OpenDNS çoğunlukla kullanılır. OpenDNS'in D N S sunucusu adreslerini yazıyoruz. İki adres girmemiz gerekiyor. Bu iki adresi yazdığımızda D N S ayarlarını, ayarlarını değiştirmiş oluyoruz.
Değiştirmiş oluyoruz.
Bu sayede e, pek çok engelle, engellenmiş, erişim engellenmiş siteye girişimiz mümkün olabiliyor.
Teşekkürler. Bize hürriyet nokta com nokta tr ve Twitter üzerinden ulaşıp kendi sorularınızı iletebilirsiniz.